Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 3 Mart 2025 haftanın ilk günü pazartesi. Neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Karaburun Balık Mezatı İzmir'e tam tamına 100 kilometre uzaklıkta İskele Mahallesi'nde limanın yanında bulunuyor. Bugün yine çok güzel kırmızılarımız var. Hemen size onları gösterelim. Evet, görüldüğü gibi barbunlarımız yine çok güzel renklerde. Karaburun barbunları bir başka. Mart ayı da barbun ayı görüyorsunuz. Küçükler 600 gramı 300 liradan açılmış. 1 kilosu 1000 liradan. Küçük boyları. Görüyorsunuz mercanlarımız var. Burada fiyat bilgisi var. Lipsoslarımız var. Çorbalık. Oo, burada güzel yine iri barbunlarımız var. Mart barbunları. Oo, karagözümüz de iriymiş. Yani güzel bir karagözümüz var. Yine barbun tabağımız, lipsosumuz. Evet. Barbunlarımız devam ediyor ama bu 4 barbun 1 kilo gelmiş. 1500 liradan açılmış. Şu güzelliğe bakın. Burada da yine 1 kilo bir antenli 2 fangri var. 600 liradan açılmış. Burada da yine çok güzel 1100 gram 500 lira. Mercanlar, çok iri mercanlar maşallah.
Nasıl
Mercanlardan devam ediyoruz. Fangriler. Yine çok güzel kırmızı mart barbunları karşımızda.
Benim bardakta başkanın şarap bardağı var.
Evet. Yine bunlar da iri barbunlar. Bugün balıklar çok güzel arkadaşlar. İskaterya var. Mercan fangriler var. Tabakta. İşte fangri tabağı bir tane daha. Mercanlar. Müthiş mercanlar devam ediyor. Bugün tezgah kırmızı.
Fırça.
Bu da karışık bir balığımız var.
Ya fırça ya.
Evet, çok güzel bir fangrimiz var. 1 kilo gelmiş. 1000 liradan açılmış. Kuyruktaki beyaz leke belirgin en uç noktasında. Bunlar fangri oluyorlar arkadaşlar. Top gibi bir balık. Bir çiftlik kaçkını çupramız var. Evet, mercanlar, fangriler, kolyoz ve iki tane sarpamız var.
Selamlar.
Aleykümselam. Burada iki tane iskaterya, sargoz ve iki tane sargozumuz var. Burada da akbalık kefallerimiz var. Akbalık kefalin kilosu kaç lira Abdurrahman abi?
300, 250, 200.
300'den başlıyor. 250 ve 200. 3 boy var.
Ha, tamam. Yallah.
Burada da erkek mercanlar var.
Soğuk soğuk gidiyor ya.
Evet arkadaşlar, gerçekten müthiş bir tezgah oldu, görüyorsunuz. Bir daha şöyle gezelim.
Şu barbuna bakın.
Biraz daha büyük bir şeyin daha fazla şey.
Muhteşem bir barbun. Mart barbunları 300, 400, 500 gram, 600 gram olabilir artık.
Bir tanesini söktü, başka bir şey.
Yapma, parçalama. Gösteriş o.
Kıpkırmızı bugün, kıpkırmızı.
Kıpkırmızı balıklar. Karaburun balık mezatında.
Bilmez. Saksını değiştirdik biz ya.
Yine görüşeceğiz. Bugünlük bu kadar. Karaburun balık mezatı'nın gerçekten balıkları bugün muhteşemdi. Kırmızılar muhteşemdi. Başka mezatlarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.